Evet arkadaşlar, Assassin's Creed Brotherhood'u %100 bitirmek nasıl hissettiriyor? Bunu göreceğiz şimdi. Bu gördüğünüz kostüm bir mod değil arkadaşlar. Hemen onu nasıl yaptığımla başlayalım. Burada arkadaşlar sanal halim var. Buradaki bütün challenge'ları altın madalyayla bitirdiğiniz zaman hepsi bayağı bir zordu. En son bunu yaptım bu arada. Burada kıyafetlere düz pelerin, Borgia pelerini, Floransa soylusu, Altair'in zırhı, Altair'in elbiseleri, Desmond ve Akıncı. Akıncı arkadaşlar. Akıncı kostümü bu şekilde açılıyor. Desmond kostümü oyunu %100 bitirdiğinizde açılıyor. Bu bir tane zırhtı. Bir tane DLC ile geliyor. Altair'in zırhı. Bunların neyle açıldığını tam olarak bilmiyorum ama ya bu galiba belki şeyden dolayı olabilir. Christina olayıyla alakalı olabilir. Auditore pelerini oyundaki bütün yapıları aldığınız zaman, Borgia pelerini bütün Borgia'ları topladığınız zaman açılıyor arkadaşlar. Onun dışında eşyalar. Roberts anahtarlarını tamamladım. Borgia bayraklarını tamamladım. Tüyleri tamamladım. Gerisi önemli değil. Zırh, Brutus'un zırhını da tabii ki de bütün Brutus şeylerini topladığım için aldım. Dilerseniz şu şekilde mahzenimize girelim ve size burayı tanıtayım. Oyunu %100 bitirmek aynen böyle hissettiriyor arkadaşlar. Burada suikastçileriniz oluyor. Gördüğünüz üzere burada dünya haritası var ve bu dünya haritasından suikastçilerinizi çeşitli yerlere götürüyorsunuz. Amerika'da yakında keşfedilmek üzere orada duruyor gördüğünüz üzere. Burada suikastçı challenge'ları var. Hepsini tamamladım. Diğer loncalarını da tabii ki tamamladım. Onları da zamanla göreceğiz. Burası en sevdiğim yer. Çünkü gerçekten başarılarımızın bir nişanesi var arkadaşlar burada. Suikastçılar loncası arması. Suikastçılar tarafından bizim yeteneklerimiz için hediye edildi. Hırsızlar loncası. Paralı askerler loncası ve kurtizanlar loncası. Bunlar arkadaşlar loncanın bütün görevlerini yaptığınız zaman ortaya çıkıyor. Bu arada Ezio bu kostümde şuradaki sakala benzeyen robotik yapı var ya, bana Revelations'taki halini hatırlatıyor arkadaşlar. Oradaki sakalına benziyor. Gördüğünüz üzere bütün zırhlar satın alınmış. Bütün Leonardo da Vinci'nin makineleri kurtarılmış. Bunların hepsini sürdük arkadaşlar. Hepsini. Burada bakın bizim çok saygıdeğer öğrencilerimiz var. Bu karakterimizin ismi falan da var. Hepsinin ismini yazdım arkadaşlar. Hatta bakın Bettina, Bianca, Hortensia, Marco. Şu an yanında not defteri var. Her birini yazdım. İlk oyundaki düşmanımız Rodrigo Borgia'nın portresi de dahil olmak üzere bütün düşmanlarımızın portreleri, bazı değerli tablolar hepsi satın alındı arkadaşlar. Şöyle hepsini size gezdireyim. Ha, bakın bu neydi bu adamın adı? Micheletto. Cellat. Çok fena bir karakterdi. Gerçekten şeytani. Evet, şuraya baktığımız zaman ise arkadaşlar tüyleri görüyoruz. Tüylerin hepsini topladım. Bu sandıkta 10'da 10 gördüğünüz üzere. Burada ağır kılıçlar var. Bir tanesi Bir tanesi yok diyecektim. Hepsi şu an elimde Altair'in kılıcı var. Hepsi orada. Hepsi burada yine aynı şekilde. Şöyle baktığımız zaman buradan da hepsi burada. Burada Brutus'un arkadaşlar şeyi var, hançeri. Şu anda onu kullanıyorum. En güçlü hançer. Bütün kılıçlar gördüğünüz üzere burada sırasıyla duruyor. Burada da Altair'in kılıcı yok arkadaşlar. Çünkü oyundaki en iyi kılıç olduğu için şu anda da Altair'in kılıcını kullanıyorum gördüğünüz üzere. Burası da arkadaşlar suikastçilerimizi tarikata kattığımız yer. Burada katıyoruz. Hatta bakın şu bana selam verir muhtemelen. Vermedi. Bana biraz trip atmış gibi bir hareket yaptı ama olsun. Herhalde beni tanıyamadı tabii. Kendimi bu şekilde görsem ben de tanıyamazdım. Bayağı ilginç bir görüntü var şu an karşımda. Oyunu %100 bitirince arkadaşlar böyle bir görüntümüz oluyor. Ama dilerseniz kostümümüzü düzeltelim. Bu şu an tamamen şov amaçlıydı. Güzel görünmüyor. Yani saçma. Güzel görünüyor da saçma. Saçma durmasının hiçbir anlamı yok şu anda. O yüzden ben tekrar arkadaşlar şuradan Akıncı'yı sil dediğimizde kostümü çıkarıyoruz ve Ezio'nun normalde olması gerektiği gibi göründüğü haline bu hale geliyoruz. Evet. Ve dışarıdayız. Tekrardan loncamıza girelim arkadaşlar. Çünkü loncamız önemli. Orada yaptığım şeyleri size daha göstermedim. Loncada yaptığımız başarıların gördünüz zaten. Hep her bir loncadan arma aldık. Burada gördüğünüz üzere suikastçılarımız çalışıyor. Ve harita. Burada arkadaşlar suikastçıların hepsini görüyorsunuz. Bakın Bettina, Candida. Şu an sırasıyla mı? Yok, tam sırasıyla değil. Bunlar suikastçı olma sıralarıyla alakalı galiba. Gördüğünüz üzere hepsi full suikastçilerimin. Kontratlar. Daha çok kontrat var. Bunlar bitebilen şeylermiş bu arada arkadaşlar, onu fark ettim. Mesela bakın şu yıldızlı olanlar var ya. Bunlara bol bol adam göndermemiz lazım. Ben yine şu an gönderiyorum. Bakın şu noktalı olanlar, bunu yeni fark ettim bu arada. Oyunu 3. 4. bitirişim. Bakın mesela bu görevi açıyorum ya. İşte iki tapınakçının arasına katıl. Oturmalı gösterin ardından target falan filan. Yani sıradan. Yani bunu Kalikut'u değil de başka bir şehre verse de anlardınız değil mi? Ama bakın avlandığı okuduğumuz zaman Portekiz Kralı 1. Manuel Pedro Alvarez falan diye başlıyor. Ya bunlar ana görev arkadaşlar. Ben bunu yeni fark ettim. Bunların neden yıldızlı olduğunu hep sorguluyorum. Burada fark ettim. Bakın burada İspanya baskıları sonucu 1. Manuel gibisine şeyler var. O yüzden ana görevleri de bitirmeye çalışacağım. Onları bitirmek babında sürekli bunları atmaya çalışacağım arkadaşlar. Böylece bu görevleri tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışındakileri bitirmişizdir zaten. Çünkü ben bayağı bir bu görevleri yaptım. Muhtemelen bütün şeyleri yapmışımdır, yıldızları. Şunları da bitirdiğimiz zaman bitecektir. Yani bu yıldızlar bittiği zaman devam ediyor arkadaşlar. Bakın bunlar devam eden hikayeler. Sıralı görevler bu yıldızlar. Hatta şöyle geçmişe geldiğim zaman Floransa'da 6, 8, 11, 8, 4, 11, 8, 6, 8, 6, 6 ve 7. Gördüğünüz üzere bayağı bir şehirde bayağı bir kontrat yapacağız. Konstantiniye'de ise arkadaşlar coğrafi keşifler benim çok hoşuma gitti. Burada gördüğünüz üzere Osmanlı kaşifi Piri Reis'in atölyesini darmadağın ediyoruz. Ondan bir şeyler çalıyoruz. Halbuki bundan tam 5 sene sonra, yani 5 sene sonra falan adamın yanına gideceğiz. Adamla beraber muhabbet edeceğiz. Adamın yüzüne bakacağız. Adamla beraber belki bir çay kahve içeceğiz. Ezio utanmadan bunları yapacak arkadaşlar. Halbuki zamanında Piri Reis'in gördüğünüz üzere bu şekilde her şeyini <clears throat> yağmalamış. Bu da arkadaşlar Brutus'un zırhı gördüğünüz üzere. Bu arada gelirim de bankaya yattı. O geliri de alalım. Hem size gelirlerin nereden geldiğini göstermiş olurum. Bu arada arkadaşlar oyunu bitirdiğinizde şu an benim bulunduğum haritadaki bu bölgede hiçbir dükkanda kare işareti yoksa bütün dükkan görevlerini tamamlamışsınız demektir. Bakın mesela burada çekiç var ya. Bu çekicin etrafında kare olsaydı şu dükkan görevini yapmamışım demek olacaktı. Bütün dükkan görevlerini yaptım arkadaşlar. Dükkan görevleri de full. Şu şekilde bankaya baktığımız zaman da paramızı çektik ve 400 bin lirayla oyunu bitireceğim arkadaşlar. Artık çıkmanın <laughs> vakti geldi oyundan. Bu şekilde. Bakın bütün dükkanlar açık. Dükkanlardan gelen gelir 12 bin lira. Yenilemelerden 3600. Yapılardan 700. Kurtizan, hırsız ve paralı asker binalarını gördüğünüz üzere eşit tuttum. 3-3-3 yaptım. Onun dışında her şey gördüğünüz üzere. Bundan bana gelirler geliyor. Küresel ekonomiye bir şey yapmadım çünkü onlar online şeyler arkadaşlar. Online erişimim yok. Birazdan zaten bir konuya daha değineceğim. Ve eşyaları da full bıraktım arkadaşlar. Oyunu şöyle güzel bir şekilde bırakalım dedim. Evet, burada göstereceklerim bu kadar. Şimdi gelin SC'ye basarak oyunun yüzdelik kısmında görevlerinde ne kadar ilerlediğini görelim. Ne kadar görevi %100 başarıyla bitirmişim. Bunu izleyelim. Şöyle Ezio'nun çalışma masası olarak düşündüğüm şu masaya arkadaşlar şöyle geçiyorum ve DNA birinci dizi. Bunları tek tek böyle açıp şey yapmayacağım arkadaşlar. Zaten burada siyah bir nokta görüyorsanız bu %100 olduğunu gösteriyor. Zaten yukarıda da toplam eşleşme %100 yazıyor. Gördüğünüz üzere ana hikayenin tamamı %100 tamamlandı. Da Vinci'nin kayboluşu %100. Gizli yerler, bu Romulus mabetleri %100. Savaş makineleri %100. Borgia kuleleri %100. Tapınakçı ajanları %100. Christina anıları %100. Suikast görevleri %100. Hırsız görevleri %100. Kurtizan görevleri %100. Kopernik görevleri %100. Lonca görevleri %100. Hatta onları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada yazan her şeyi ama her şeyi yaptım arkadaşlar. Hatta bunları da yanıma yazmıştım not defterime. Bakıp bakıp yapıyordum. Çünkü gördüğünüz üzere biraz karmaşık. Her loncanın farklı farklı istediği şeyler var. Bunlar hep benim yanım başımda duruyordu. Mesela atıyorum önümde bir sürü asker mi var? Bakıyordum abi askerlerle ilgili bir şey isteyen var mı? Diyor ki askerleri bak 10 tane hırsız grubunu muhafızları peşine takmak için gönder. Ben de diyorum abi burada asker var, şurada da hırsız grubu var. Bu hırsız grubunu şu askerleri göndereyim ki şu lonca görevlerini yapmış olayım diye Oyun boyunca böyle böyle arkadaşlar görevleri yaptım. Arkadaşlar bir de tapınakçı hazineleri dediğimiz bir görev serisi var. İki tane görevden oluşuyor. Daha önceki oyunlarımda ben bunu yapmıştım. Ama şu an indirdiğim versiyonda o DLC gelmemiş. O yüzden onu yapmadım. Assassin's Creed 2'de de yapmadığım bazı tapınakçı görevleri olmuştu. Çünkü bende açılmıyordu yani. Ve bu yüzden oyun %100 olduğunu kabul etmiyordu. Ama neyse ki bu oyun öyle bir piçlik yapmıyor. Ve gerçekten bende olmayan görevleri de sanki varmış gibi saymıyor. Ve %100 arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakış noktaları 24 Borgia bayrakları. Borgia bayraklarını da arkadaşlar şöyle gizli gizli yerlerdekileri de aldık. Tüylerimizi de aldık. Hazinelerimizin de hepsini aldık. 144 hazinenin tamamını topladım arkadaşlar. Oyunu %100 bitirmek aynen bu şekilde hissettiriyor. Şimdi haritaya baktığımız zaman da arkadaşlar gördüğünüz üzere Roma %100 yeniden inşa edildi. Borgia nüfuzunun olduğu hiçbir yer kalmadı. Bakın, bakın şurada gösterebilirim bu arada. İkinci anı işlemlerinde bakın oyun boyunca nerede o ya? Tapınakçı ajanı değil. Şu tapınakçı iğne var ya arkadaşlar. Bu hiçbir şekilde bende açılmadı. Bu bir DLC. Yani ayrı bir şekilde gelmesi lazım. Benim şu an oynadığım sürümde bu olmadı. Fakat önceki oynadığım sürümlerde bir şekilde ben farklı yerlerden indirdiğim için almışım, gelmiş. Şu an oyunun orijinalini Ubisoft Store'dan almama rağmen bu gelmemiş. Yani şu an bu edition'lar falan filan var ya, muhtemelen farklı bir edition tarzı bir şey indirmem gerekiyordu onun için. Ama şu an umurumda değil. Sonuçta ben bunu zamanında yaptım mı yaptım. Şu anda da yapabileceğim her şeyi yaptım. Olsaydı da yine yapardık yani, bize hiç koymazdı. Gördüğünüz üzere harita tamamen açık. Veri tabanında diyebileceğiniz bir şey yok. Sanat halimde gösterdim arkadaşlar. Her şeyi altın madalyayla tamamladım. İstatistiklere gelelim. Benim bütün bunları yapmam arkadaşlar 28,5 saat almış. Evet, 28,5 saatinizi Brotherhood'a ayırarak siz de böyle yapabilirsiniz. Ben yavaş bir oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Birçok görevi tekrar yaptım. Oyunda bir yerden bir yere giderken hızlı seyahat kullanmadım. Hatta yakınsa yürüdüm vesaire. Bu yüzden 28 saat gayet yeterli bir süre. 10 kere ölmüşüm. Gizli bıçak favorim. Gerçekten doğru. Burada diğer istatistikleri görebiliyorsunuz. Bunları okumayacağım tek tek. Şöyle göstereyim. Kalabalığın arasında 13 dakika geçmişim. Bak, bak bu 28,5 saatin 13 dakikasını kalabalığın arasında geçirmişim. İlginç bir bilgi. Oo, 1.467.442 florin kazanmışım. Ve bunun 1.055.659'unu da harcamışım arkadaşlar. Bu yüzden de bize şu anda 400.000 kadar bir florin kaldı. Dövüşten de kazandım. Evet, kumar oyunları, tehlike oyunu, böyle birkaç tane oyun yaptım arkadaşlar. Oyunun her şeyini denemeye çalıştım.
Evet, Roma'yı %100 tamamladığımı görüyorsunuz. 136 kere suikastçıları çağırmışım. Evet, bayağı bir çağırdım. Suikastçıları çok seviyorum gerçekten. Her yerde çağırmam o kadar hoşuma gidiyor ki. 59 tane tam eşleştirme. Bu 59 tane görev anlamına geliyor herhalde. Çünkü 59 tane tam eşleştirme. Hepsini tam eşleştirme yaptım. Christina anıları full, hırsız görevleri full, kurtizan full. Ve 14 anıyı da yeniden yapmışım. Bu yeniden yapmak biraz zorunluydu arkadaşlar. Çünkü bazı görevler 8 dakika içinde bitirmenizi istiyor. Aynı zamanda oradaki bayrakları toplamanızı istiyor. Şimdi ben 8 dakika içinde mi bitirmeye çalışayım, bayrakları mı toplamaya çalışayım? O yüzden o görevi tekrar tekrar oynamak gerekiyor. Aa, başarılar. Vay be. Bunlara da şu an bakıyorum. Bunları muhtemelen yapamadığım bayağı bir şey var arkadaşlar. Şu an her şeyi full full gösterirken şu anda burada yapamadığım şeyler göreceğiz. Evet, bahar temizliği. Bir muhafızı süpürgeyle öldür. Bir kuyuya para at. Bunları zamanında yapmışım arkadaşlar. Bunlar sadece başarım. Oyunu %100'ünü etkilemiyor. Şu an hiç uğraşasım yok bunlarla, gereksiz. Ki hani fullleyebileceğimi bilsem tamam mı? Fulllerim ve yaparım. Fakat sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Roma ekonomisi. Şimdi ben online içeriklere erişemediğim için şu an bunları açamıyorum. Ben bunları hiçbir zaman açamayacağım için de bunlar her zaman böyle gri kalacak. Ben şimdi bu güçlü kolu yaparım. Çok basit. Bak, Hazard oynayarak 10.000 fırın kazan. Çok basit abi. Azıcık uğraşırsın, yaparsın. Bak, tek bir ok fırtınası 10 muhafız öldür. Çok basit abi, yaparsın bunları. Yaptık da zaten, baksanıza bir sürü şey var. Ama bunları bitireceğim bu kadar. Şunlar boş kalacak. Bu da benim sinirim bozacak. O yüzden hiç girmiyordum bunlara. Yine de gördüğünüz üzere çoğunluğu yapmışız. Oyunu %100 bitirmişiz. Ve Roma'dayız arkadaşlar. Bu şekilde. Artık Brotherhood'a elveda ediyorum. Evet, birkaç tane suikastçı göreve gönderdim ama onların dönmesini beklemeyeceğim. Onu sadece size göstermek için yaptım. Benim için Brotherhood şu an bitmiştir. Artık Revelations oyununa geçiyorum. Bakalım Revelations oyununu %100 bitirmek nasıl hissettirecek.